Herkese merhaba. Bugünkü videomda bir geometri sorusu çözeceğiz. 4 tane eşkenar üçgen şu şekilde yan yana konumlandırılmış. Şurada ortak köşeler var. Ve daha sonra bakın şöyle bir doğru parçasıyla şu eşkenar üçgenimizin tepe noktasıyla buradaki eşkenar üçgenimizin şu noktasını birleştiriyoruz. Şu şekilde üçgenler elde ettik. Maviye boyalı üçgenler elde ettik. Soruda bize bu eşkenar üçgenlerin her birinin alanının 6 olduğu veriliyor ve eşkenar üçgen olduğu söyleniyor. Buradaki bu mavi bölgeli üçgenlerin alanları toplamı nedir diye soruluyor. Evet, sorunun çözümüne geçmeden önce her zaman olduğu gibi videoyu burada durduruyorsunuz ve öncelikle soruyu kendiniz çözmeye çalışıyorsunuz. Ben videoyu durdurduğunuz varsayarak sorunun çözümüne geçeceğim. Şimdi burada tabii ki de şu mavi olan üçgenlerin benzer üçgenler olduğu çok açık ortada. Şu açılar eşittir çünkü. Bakın şuradaki şu açılar eşittir. Tepe açıları zaten 60 derece eşit olduğu için şu açılar da birbirine eşit çıkacaktır. Önemli olan şimdi bu benzerlik oranını, bunlar benzer üçgenler ama benzerlik oranlarını bulmamız gerekiyor. Evet, birinci aşamada bakın şu kırmızıyla belirtmiş olduğum üçgenlerin tepe noktalarını şu şekilde birleştirelim. Ve eşkenar üçgenimizin bir kenar uzunluğuna 3A diyelim. Dolayısıyla 3A, 3A, 3A olacaktır. Bakın şurada boyalı olan üçgenler, şunlar birbirine paralel olduğu için, şu doğru parçaları birbirine paralel olduğu için benzer üçgenlerdir. Benzerlik oranı nedir? Bakın benzerlik oranı şurası 3A, burası da 3A olduğu için 1'e 2. Dolayısıyla buraya B dersek burası 2B çıkar. Şurası 3A, toplamı 9A. Dolayısıyla 1'e 3. Şurayı B dediğimiz için şurası da 3B çıkar. Yani bu benzer üçgenlerin benzerlik oranı 1, 2, 3 ile orantılıdır. Şimdi bir başka bakış açısı. Bu sefer şunlar birbirine bakın paralel çıkıyor. Şuraya 3A dediğimiz için ne olacaktır? Burası 2A, burası da A çıkıyor. Yani bu üçgenler içerisinde de yine 1'e 1, 2 ve 3 sayılarıyla orantılı olacak şekilde bir benzerlik var. Şimdi gelin alanımızı bulalım. Şu mavi olan üçgenlerin alanları toplamı soruluyor. Dolayısıyla bakın şurası 3A, burası 3B, burası 2A, burası 2B, burası A, burası B. Şu açıların her biri de 60 derece. Dolayısıyla ne olacak? İki kenar bir üçgenin alanını, iki kenarın uzunluğunu ve bunların arasındaki açıyı biliyorsak eğer sinüs yardımıyla o üçgenin alanını bulabiliyoruz. 1 bölü 2 çarpı kenar uzunlukları çarpı bu kenarların arasındaki açının sinüsü.
Yani sinüs 60 derece bölü 2 ortak olduğu için onun parantezini alıyorum. 3A çarpı 3B artı 2A çarpı 2B artı A çarpı B. Dolayısıyla mavi üçgenlerin alanları toplamı kök 3 bölü 2 7AB çıkıyor. Şimdi burada neyi bilmiyoruz? A ile B arasındaki ilişkiyi bilmiyoruz. Şimdi gelin onu bulalım. Şimdi şurasına B dediğimiz için ve eşkenar üçgenin bir kenar uzunluğu 3A olduğu için bakın şurası 3A eksi B olacaktır. Burası 3A eksi B. Şurası da 3A. Bakın yine bir benzer üçgen tespit ettik. Benzerlik oranı ise 3'e 4. 1 birim, 2 birim, 3 birim, 4 birim. Dolayısıyla 3'ün 4'e oranı şu paralel olan kenarların oranına eşittir. Yani 3 bölü 4 eşittir 3A eksi B bölü 3A. Buradan 9A eşittir 12A eksi 4B. 3A eşittir 4B çıkıyor. Şimdi A'ya 4K dersek B'de 3K oluyor. Şimdi alanımız ne oldu? Kök 3 bölü 2 7AB idi. Dolayısıyla yerine koyduğumuz zaman K cinsinden 42 kök 3 K kare olarak mavi üçgenlerin alanları toplamını bulmuş oluyoruz. Şimdi burada neyi bulmamız gerekiyor? K kareyi bulmamız gerekiyor. K kareyi de nereden bulacağız? Üçgenlerin alanları 6 olarak bize verilmiş. Dolayısıyla herhangi bir eşkenar üçgenin alanı eşittir 1 bölü 2. Kenar uzunlukları 3A, 3A ve bu kenarların arasındaki açı da sinüs açı 60 derece. Onun sinüsü sinüs 60. Dolayısıyla 1 bölü 2 çarpı 12K çarpı 12K çarpı kök 3 bölü 2 eşittir 36 kök 3 K kare eşittir 6. Buradan da K kare eşittir 1 bölü 6 kök 3 çıkıyor. Artık sorumuzun cevabına geçebiliriz. 42 kök 3 K kareydi mavi üçgenlerin alanları toplamı. K kare gördüğümüz yere 1 bölü 6 kök 3 yazarsak kök 3'ler gitti. 42 bölü 6 eşittir 7. Evet, sorumuzun cevabı mavi bölgelerin alanları toplamı 7 çıkıyor. Evet, bugünkü videonun da sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu tarz videoların devamı için videoyu beğenmeyi, sevdiklerinizle paylaşmayı, kanala üye olup bildirimlerinizi açık tutmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.